Evet, şimdi cihazımızı topluyoruz yeniden. Cihaz sahibi cihazın onarımını istemedi. Biraz maliyetli olduğu için. Çünkü anakartta bayağı bir şu devrelerde, bir de şuradaki entegrelerde problem var. Neyse, uzatmaya gerek yok. Daha önce çektiğim videoda bu açılırken buralara hasar vermişler. Yani bu benden kaynaklı bir şey değil. Zaten onun videosunu da çektim ben. Şimdi ben bunu toplarken şu yapıştırıcıların tamamını sökmeyeceğim. Çünkü muhtemelen onarımını yapacak başka bir yer olursa bunu yeniden açmaları gerekecek. Yeniden açarken zorlanmasınlar diye ben buraları fazla kurcalamadan tekrar geri toplayacağım cihazı. Şimdi öncelikle şurada daha önce de gösterdiğim gibi çok berbat bir işçilikle cihazın gördüğünüz üzere yani bildiğiniz boca etmişler yani yapıştırıcıyı. Berbat bir şekilde işçilik. Artık nereye yaptırdılar, nasıl yaptılar bilmiyorum. Ben sadece şu kabalarını alacağım. Çok hafif yapıştırıcı sürüp kapatacağım. Çünkü muhtemelen başka bir yere gidecek cihaz tamir için. Tamir için başka bir yere gittiğinde tekrar açabilmesi için de bunları fazla yapıştırıcı sürmeden kapatacağım. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle şu kapağımızı takacağız. Şurada bir soketimiz var. Şunu bir çıkartalım önce. Şu bizim parmak izi okuyucumuz oluyor. Şöyle. Parmak izi okuyucumuzu öncelikle bir montajını yapalım şuraya. Evet. Parmak izi okuyucumuzu güzelce montajını yaptık. Burası tamam. Şu kalsın şurada. Buraya hiç dokunmuyorum. Şimdi kapağımızı takalım. Evet, düğmelerimiz çalışıyor. Şurada daha önce çektiğim videoda göstermiştim. Cihazı sökerken bayağı bir zorlamışlar. Bir çatlak oluşmuş. Bu da benden kaynaklı değil. Ya ben bunların zaten videolarını çektim.
Olur ya, şimdi cihazı söktük. Sen söktün böyle oldu falan muhabbeti olmasın diye kayıt altına aldım hepsini ben. Toplarken de şimdi kayıt altına alıyorum. Evet. Kasamızı güzelce ne topladık. Görüldüğü üzere herhangi bir açık bir şey yok. Sim tepsimizi bağlayalım. Evet. İçinde sim kartı da vardı şu şekilde. Sim kartını da bağlayalım yerine. Evet. Sim tepsimizi de bağladık. Şimdi geldik kapak kısmına. Kapağı bağlamadan önce vidalarımız var. Şu şekilde. Cihazın içinden çıkan vidaların tamamı bunlar. Eksik vidalar var. Şu şekilde. 5-6 tane vida var zaten. Fazla yok. Kaç tane vida varmış bakalım söktüğümüz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vida var. Bir de şu neymiş, bu yapışkan kalıntısı. Tamam. Vidalarımızı da bağlayalım. Vidaların tamamını bağlayamayacağız. Çünkü vidalar ilk söktüğümde de eksikti. Yani cihazı daha önce sökmüşler. Ve çok kötü bir işçiliğe maruz kalmış bu cihaz. O yüzden vidaların tamamını takamayacağız ne yazık ki. Mevcuttaki vidaları cihazı toplamak için kullanacağız. Tamamlanır bunlar tabi, araştırılıp bulunabilir. Bunu da bağladık. İkinci vidayı bağladık. Şu üçüncü vidamız. Bir tane de şu altı açalım. Bu da tamam. Bu da tamam. Bir de şu bir tanesi var. Bunu da şuraya atalım. Evet. Toplamda 5 adet, 2, 4, 5 adet vidamızı attık. Başka vida var mı? Başka yok. Vidaların tamamı bu kadar. Şimdi kapağımızı takalım.
Ya dediğim gibi az önce kapağı yapıştırmayacağım. Çünkü cihaz muhtemelen başka bir yere gidecek. Cihaz başka bir yere gideceği için yapıştırmayacağım. Ya da dur şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Buraya ben açılması kolay olsun diye çift taraflı bant yapacağım. Şu şekilde bir çift taraflı bantım var. Şimdi düşer müşer kapak, ondan sonra demesinler. Vay cihazımız niye böyle oldu? Şuradan iki tane atsak yeter. Bir tane şuradan atalım. Bir tane de şuradan atalım. Tamamdır. Yani zaten cihaz yeniden açılacak yüksek ihtimalle. O yüzden çok da abartmaya gerek yok. Tamam. Şu bir. Bir tane buraya attık. Arkadaşlar buradan çıkarttık mıydı? Ya var, bende B7000 yapıştırıcı var ama ben şu an B7000 yapmıyorum çünkü cihaz yüksek ihtimalle dediğim gibi yine açılacak. Yine açılacak bir cihazı tamamlanmış gibi kapatmaya gerek yok. Evet. Tamam. Evet, tamamdır. Tamamdır. Evet, cihazı güzelce topladım. Görüldüğü üzere gayet temiz bir şekilde topladım. Bu şekilde. Cihaz hazır şu anda. Cihaz çalışmıyor. Yani şarj almıyor. Entegreler bozuk. Anakartta sorun var. Ekran da tepki vermiyor. Yani cihazın bayağı ciddi masrafı var. O yüzden yüksek ihtimalle anakart değişimine gidilecek ya da anakartı onarabilecek tesisatı olan birisi varsa bunu artık onarabilir mi bilmiyorum.
Şöyle kılıfı da vardı. Evet. Cihaz bu şekilde almıştım. Şu anda hazır. Bugün cihaz sahibine teslim edeceğim. Evet. Bugün 24.07.2022 saat 10.55 cihazı topladım ve bugün bu cihazı teslim edeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.